Neslişah, Cumhuriyet Devrinde Bir Osmanlı Prensesi. Murat Bardakçı, Everest Yayınları. Son Padişah Sultan Vahdettin ile son Halife Abdülmecit Efendi'nin torunu olan Neslişah Osmanoğlu, 6 asırlık Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılıştan önce dünyaya gelmiş son prensesiydi. 1921'in 4 Şubat'ında doğmuş ve Osmanoğlu ailesinin mensuplarının kaydedildiği hanedan defteri onun ismiyle noktalanmıştı. Neslişah Osmanoğlu maceralarla ve hüzünlerle dolu bir hayat yaşadı. Murat Bardakçı'nın Neslişah Osmanoğlu'nun hayat hikayesini kendi anlattıklarına ve belgelere göre ele aldığı ve sürgüne gönderilmiş bir hanedan mensubu hakkında şimdiye kadar yazılmış ilk etraflı biyografi olan bu kitabı sadece Neslişah Osmanoğlu'nun değil, yıkılmış bir imparatorluğun aristokrasinin tarihe süzülüşünün de hikayesidir.